Ay çok güzel, kafayı yiyeceğim. Müzik çok iyi bu arada. Evet, müzik inanılmaz güzel. Berk inanılmaz bir iş yaptı. Burada trigger var bu arada. Uf. Of çok iyi ya. Yüklesene. Ha, yükleme oluyordur. Yükleme yapma oğlum. Yükleme tuşuna basma. Niye basıyorsun? Basma. Ya normalde biz haritayı prosedürel yapacaktık. Sonra üşendik. <laughs> Cidden birçok şeyi üşendik yani. Birçoğunun hikayesi yapacaktık ama üşendik. Bu arada oyunda 5 dakika ile 8 dakika arasında random saz müziği geliyor. O çok güzel. Hepsi Berk'in custom müzikleri. Aa, şurada bir tane clipping bug'ı vardı. Onu hiç fark etmemiştim ilk defa. Abi çayı dedik ki semaverde yapalım. Aa bak, bu özelliği Fuat çok güzel yaptı. Onu göstermem lazım bir saniye. Bir dakika. Onu birçoğunuz fark etmeyecek. Çok ince bir detay. Ama yani Fuat emek verdiği için ona göstermek istiyorum o özelliği. Eğer mesela şu anda bir tane çubuk, yani burada 3 tane maksimum 3 tane çok çubuk koyabiliyorsunuz. 3 tane çubuk koyduğunuzda şurada şeyin içinde 3 tane çubuk, yani hangi maddeye koyarsanız onlar gözüküyor ve 3 tane çubuk falan gözüküyor. Şeyde, arayüzde, şeyde, ocağın içinde. Bunu Fuat boş boşuna uğraştı. O yüzden göstereyim istiyorum. Abi semaver çok güzel, kafayı yiyeceğim. Neyse, dediğim gibi böyle eğlenceli bir şey yaptık ya. Eğlendik yani yaparken. Bizim amacımız şeydi biraz da kendimize. Yapabiliyor muyuz bu? Yani biz hiç 3D proje denememiştik şu ana kadar. İlk defa bir 3D Unity 3D projesi yaptık. Güzel de eğlendik yani. Bir şeyler de öğrendik. Bayağı şey öğrendik. Öyle yani. Bir de bu var işte. Odun topladım mı lan ben? Odun toplamam lazım bir saniye. <clears throat> Bu arada spesifik ağaçlardan odun toplanıyor. Her ağaçtan toplanabilir yapmadık. Yapabilirdik aslında yani çok bir şey, yani 5 saniyede yapabilirim şu anda da. Şeysiz, yapraksız ağaçlardan toplanabiliyor. Yani direkt game design olarak da onu anlayabilirsiniz, fark edebilirsiniz onu. Ne hiç spawn olmuş acaba?
Yok yok, üşenmedik. Orada sadece game design olarak o kararı verdik. Hani dedik ki şeylerde olsun sadece. Üşenmedik. Onu yapması çok kolay. Yani bir saniye bile sürmüyor cidden. Ya duvar falan yapın abi buraya. Yine malzeme bitti. Allah kahretsin. Ayı çok korkutucu. Ayı inanılmaz korkutucu. Ayı cidden. <laughs> Minecraft sesleri bu arada. Ha işte bak ayı bak mesela şu anda seni umursamıyor. Ama sonra onu umursayınca da Allah ya Rabbi sen koru. Bak mesela umursamıyor. Bıraktı. Saldı abi. Gel lan kapışalım. Yok mu? Yok mu bro? İşte ayı bazen böyle garip şeyler yapıyor ama kovalayınca çok korkutucu oluyor. Ayı böyle garip ya. Ölüm animasyonu çok güzel. Öleceğim mi? Hadi öl. Hadi. Ayı işte bazen düzgün çalışıyor. Aa, staminam bitti. Hadi bro öl. Ah be. Neyse yoink. <laughs> Dur aa ben flashlight almayı unuttum. Neyse çay bitmiş. El feneri çok güzel bu arada. İnanılmaz iyi çalışıyor. Neyse şu... Ulan ne kadar zormuş ev yapmak normal şartlarda. Bunu biraz tweaklesek mi ya? Ben hiç denememiştim. Biz tabi admin modundan alınca haha yoink direkt. FPS modu var mı? Yok ya, FPS koymadık. Third person yaptık. Neyse işte böyle yapabiliyorsunuz. <laughs> Bak girdi. Oyun crash verdi. Kesinlikle verir oğlum. Verir yani, veremez demiyorum. Bu arada normalde gece çok karanlıkta, o yüzden ağaçlara biraz shader ekledim şöyle. Haberiniz olsun. Ondan yani ağaç yanmıyor. Bunun arkadan para kazanabilirsiniz. Abi para için yapmadık. Yani biz biraz kendimizi test etmek için yaptık. Yani amacımız bizim burada para kazanmak, carçurt yapmak, bir şey yapmak değildi yani. Tamamen kendimizi test etmekti abi. Yani yaptık, eğlendik, öğrendik. Bu kadar yeter, kafi yani. Kuzey ışıkları var ya. Ama şu anda hava bulutlu galiba. Bak.
Nasıl yeterli malzeme yok ya? Ha, ocağı mı şeyden yapabiliyorduk? Bu yolculuk müziğiydi galiba. Neyse. Aa, dur ölmeyelim de. Hangi motor? Unity ile yaptık. Full Unity. Silah sesi PUBG'den mi? Evet, silah sesi de PUBG'den. <laughs> Aynen. Bir şey daha var. Bir şey daha Minecraft'tan aldım. Ha, hatırlamıyorum hangisi. Sesi bunu PUBG'den aldım. Oku Minecraft'tan aldım. Bir şey daha bir yerden aldım. Hatırlamıyorum ismini. Aa dur bir dakika, siz şunu görmediniz. Tamam, Minecraft'tan ne aldığımı hatırladım. <laughs> Bir dakika. Bu çok iyi. Of. Bir saniye. Aa, karakter niye buglandı ya? Neyse bir dakika, kaydedeyim, geri yükleyeyim, düzelir. Bunu da Fuat yaptı. Niye bu Kars logosu dönüyor bilmiyorum ama. Aa, bu arada Kars logosu dönüyor. Aa, sağ üstteki şeyler bozuldu yükleyince. Hiç fark etmemiştim. Neyse, crafting table'ı yükledim ama Minecraft'tan. Oynadı thekars. Lütfen. Kars değil, thekars. Neden gündüz oldu? Save sisteminde büyük ihtimalle şeyi save'lemeyi unuttuk ya biz. Tahminim odur. Halledilir, fixleriz ya bunu. Tahminim şeyi fixlemeyi unuttuk. Weather datasını, weather ve time aynı sistemde. Weather ve time datasını save'lemiyoruz büyük ihtimalle. Onu unutmuş olabiliriz. Neyse, dediğim gibi yani böyle bir oyun abi, eğlenceli oynayabilirsiniz. Üstelik Pusula PUBG'den. Yok, Pusula PUBG'den değil. Sistem mekanizma abi kasabilir. Onu söyleyebilirim. Onun bir nedeni var. Normalde kasmaması için birkaç tweak yapmıştım. Bazı şeyleri geriye çekmek zorunda kaldım. Yani optimize etmedik çok. Şimdi yalan yok. Çok optimize etmedik. Neyse, dediğim gibi. HUD'ı kendimiz yaptık. Vochos yaptı sağ olsun. Tasarımlarını. HUD'ı şeyden örnek aldık. Rust'tan örnek aldık. Bu arada geyikler pack halinde dolaşıyor. Haberiniz olsun. Bir geyik varsa birkaç tane daha geyik vardır yakınlarda. Ve genellikle beraber hareket ediyorlar. Aa, bu umursamadı bile. Yani o yüzden onun bilincinde olun. Geyikler pack, AI'yı pack halinde dolaşacak şekilde yaptım. Hep beraber dolaşıyorlar yakında.
Gel lan buraya it. Oo, bu hareket ederken ok kullanmayın, çok kötü olur. Neyse tamam böyle ya. Oynayabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Ben çok keyif aldım yaparken. Biraz uykusuz kaldım bazı günler ama keyifliydi.